Doğru akıma çeviren bir e, adaptör diyelim. Adaptör. Ora, şuraya kadar olan bakın adaptör devresidir. Burası on iki volt. on iki volt veriyor. Bundan sonra zaman ayarı devresi var bakın. O da şu bölüm. Zaman ayarı bölümü de şurası. Şuradan itibaren şuraya kadar. Burası da ikinci devre. Bu birinci devre, bu ikinci devre zamanlama bölümü. Zamanlama. Zaman. Şu üçüncü kısım bir triyaklı optokuplörle tetiklenen B T yüz otuz altı triyak devresidir. O da şu, şu kısımdır arkadaşlar. Bu da üçüncü kısım. Tabii bu devrenin tam e, işleme şekli de şu oluyor. Şurada görmüş olduğunuz fototransistör. Fototransistörün özelliği şu. Işık üzerine düştüğü an, ışık base bacağını temsil ediyor. İletime geçiyor arkadaşlar transistörün bacakları. Yani şurada biz bakın bir kilo ohmluk direnci akımlı sınırlandırmışım. Ee, ışık düştüğü an bu transistörün üzerine açıyor ve alttaki kondansatörü yüz mikrofaradlık kondansatörü dolduruyor. Bunun ışığın açılmasıyla beraber şu dirençte bir nokta altı megaohmluk dirençte B C beş yüz kırk yedi transistörü iletime geçirmiş oluyor. Fakat işi gören esas bu değil. Bu transistör P N P tipi beş yüz elli yedi B C beş yüz elli yedi transistörü dengeli bir şekilde düşük voltajla açıyor. Bakın şu voltaj bölücü devreyi görüyorsunuz. on kilo on kilo tam arasından onun B C beş yüz elli yedinin base bacağına elektrik geliyor. Belli bir akım geliyor ve bu açtığı anda bizim triyak devremizi aktif edecek akımı göndermiş oluyor. Bunun süresi şu fototransistörün altındaki yüz mikrofaradlık kondansatörün değişikliğiyle ayarlanabiliyor. Örnek olarak bu yüz mikrofaradlık kondansatörümüz, bunlar yirmi beş voltluk olacak, yani fazla değil. on altı volt da olur. Yani buradaki on iki volt olduğuna göre şu adaptörde on iki volt ve elli amper civar, e, özür diliyorum. elli miliamper civarında bir akım var. kırk beş elli miliamper ve bu bize yeterli. Bu devre için gayet yeterlidir. Sürekli olarak devrede bağlı duracak. Onu da şimdi göstereceğim. Ben bu devreyi yaptım. Bir plaketin üstüne, delikli plaketin üstüne. Eğer yapabilen olursa yapar, kullanır. Denemelerini yaptım. Gayet güzel çalışıyor. Bu gelen sinyalle de bu gördüğünüz triyak açıyor.
Opto, optokupler açtıktan sonra triyak çıkışlı. O triyak çıkışlı direkt triyağımıza bağlı. dört amperlik B T yüz otuz altı triyak ve bütün e, motorla ilgili dengeleme Sunuber devresi diyorlar buna. O da üzerinde mevcut. Varistörü mevcut. Varistörde bir dengeleme işi yapıyor bu, bu devrede. Direkt olarak fanımızı çalıştırıyor. Süre şöyle tespit ediliyor. yüz mikrofaradlık bu kondansatörün tetiklenme, yani tetiklenme demiyorum, zaman ayarı süresi dokuz dakika arkadaşlar. dokuz dakika. Diyelim buraya kırk yedi mikrofaradlık koysaydım dört buçuk dakika olacaktı. Ya da iki yüz yirmi mikrofarad koysaydım yirmi, yirmi dakikaya kadar e, fanı açık bırakacaktı, sonra kapatacaktı arkadaşlar. Bu ayarı siz istediğiniz gibi daha da düşürebilirsiniz, daha da yükseltebilirsiniz. O size kalmış. Ben dokuz dakikayı yeterli gördüm. Yani ben lambaları söndürdüğüm an, tuvaletin, banyonun lambasını söndürdüğüm an dokuz dakika daha içerideki havayı temizleyecek ve ondan sonra stop edecek motorumuz. E, devrenin ana prensibi ve şekli budur arkadaşlar. Bu şemayı da e, aynı şekilde konunun altına in-, koyacağım. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Şimdi ben yaptığım devreyi de göstereyim size arkadaşlar. Devremiz bu arkadaşlar. Bakın. İki tane terminal takmışım. Şu iki yüz yirmi volt direkt giriş terminaldir. Yani bunu takarken bunu takarken e, aspiratörün elektrik girişi, aspiratörün yanına gideceksiniz. Elektrik girişi, iki tane kablo elektrik girer oraya. O iki kabloyu kesiyorsunuz. Tabii ki sigortaları kapattıktan sonra, onu söylemeye gerek yok ama gene de söyleyeyim. Kesiyorsunuz. Şuradan gireceksiniz ceryanı. Şuradaki çıkıştan da o iki aspiratörden gelen iki kabloyu kestik, kesmiştik ya, buraya bağladığınız zaman bunun sağı solu artısı eksisi yok arkadaşlar. Nasıl gelirse elinize birini birine, birini birine takacaksınız klemenslerin ve bunun arkasını da bir göstereyim size, bakın arkadaşlar. Şu mavi kablo şemada gösterdiğim, bakın şurada şemada çizmişim, şu kablo var ya arkadaşlar, bakın direkt konnektörden geliyor. Şu da alttan geliyor. Devre kısmı burası, şurası. Bu devrenin kendi sigortası var, varistörü var adaptör kısmından ve çıkışta da aynı şekilde varistör mevcuttur. Bu tam güvenli bir devredir arkadaşlar. Hiçbir problem yaratmaz. Dikkat edeceğiniz hususlardan bir tanesi ama şudur. Banyo ve tuvalet gibi nemli ortamlarda mutlaka bu devreyi, bu hazırlamış olduğunuz devreyi şöyle bir kutu bulup ayarlayacaksınız. Onun içine koyacaksınız arkadaşlar. Kapatacaksınız. Bu şekilde nem almasını engellemeniz gerekiyor. Ondan sonra Fototransistörü ben şöyle biraz uzat, uzatma yaptım arkadaşlar. Bakın bir kabloyla. Bunu niye böyle yaptım? Kutunun içine koyduktan sonra herhangi bir yerinden bir delik delerek bunu çıkaracaksınız. Çıkarın, sadece bu dışarıda kalsın. Onu da istediğiniz gibi eğip büküp ışığa, lambaya, yani mutfağa, e, banyonun lambasına, lambasını tam karşıdan görecek şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bunu bir kere bu ayarını yapacaksınız ki lamba açıldığı an, e, fanı açsın. Fanı açsın. Kapandıktan sonra iletimi kessin. dokuz dakika bundaki e, e, kondansatör diyelim. Daha düşük kullandım ben, deneme yapacağım biraz sonra. Bu dört nokta yedi mikrofarad. Yani bu yirmi otuz saniyelik bir şey. Onu göstereceğim şimdi size. Ee, valla bu devrenin yapımı biraz uğraştırdı beni ama videosunu da çekemedim. Çünkü iki üç gün ara verip yaptım. Bunu yapmak, uğraşmak isteyen varsa buyursun, yapsın, kullansın. Bunun maliyeti elli lirayı geçmiyor. Her şeyini sıfır alırsanız elli lirayı geçmiyor bu buradaki malzemeler. İnşallah yapabilen olursa e, konunun altına yazarsa sevinirim. Şimdi ben size çalışmasını da bir göstereceğim. Böylece konumuzu kapatacağız. Şimdi demiştik bize bir iki yüz yirmi volt fiş lazım. iki yüz yirmi voltumuzu getiriyoruz, girişinden takacağız. Fan aspiratörünü de temsil etmek için şöyle bir e, bu börek fırınlarının aspiratörü var arkadaşlar. Ondan bir tane vardı bende. Eski, onu söktüm. Yani iki yüz yirmi voltta çalışan bir fan. Bunu şöyle koyalım. Bu da mutfak aspiratörümüz olsun. Örnek olarak gösteriyoruz. Onu da getirdik. Çıkışını aspiratör bağladığımız yere, klemense takıyoruz. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şunu dediğim gibi ışığa doğru çevireceğiz. Işığı gördüğü an devreye giriyor. Bakın şu anda iki yüz yirmi voltumuzu vereceğiz.
Hmm, niye çalışmadı? Evet arkadaşlar, demin kabloları ters bağlamışım. En azından onu da denedik. Ters de bağlasak bir sorun olmuyor. Şimdi doğru bağladım. Ee, şu anda ışığımız yanıyor. Şöyle yapalım. Önce ışığı söndürelim. Bakın, direkt anahtarı taktım. iki yüz yirmi volt şu anda mevcut. Evet, şu anda direkt giriş ceryanımızı gösteriyorum. iki yüz yirmi altı volt. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi altı volt giriyor ve çıkış yok. Şu anda çıkış kapalı. Çıkışı açmamız için, yani fanın, aspiratörün devreye girmesi için tek yapmamız gereken şey banyonun ya da tuvaletin ışığını açmak. Şimdi içeri girer, diyelim ki içeri girdim ve ışığı açtım. Evet. Şu an aspiratör devreye girdi arkadaşlar. Banyoda kaldığımız müddet içinde devamlı şekilde çalışacak bu. Banyoda işimiz bitti. Çı-, dışarı çıkıyoruz ve ışığı söndürdük. Bakın, ışığı söndürdüm. Şu anda fan çalışmaya devam ediyor. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş saniye bu daha çalışacak. Çünkü dört nokta yedi mikrofaradlık bir kondansatör koymuştum oraya zamanlayıcı olarak çabuk olsun diye. Ee, normalde o yüz mikrofarad koysanız dokuz dakika çalışıyor arkadaşlar. Şimdi ben burada bunu gösteremeyeceğim için kısa müddet olarak gösteriyorum. Bekliyoruz. Kendisi otomatik duracak. Evet, durdu arkadaşlar.